Sayın Hakikat Web T V takipçileri ve İrfan Vakti gönüllüleri, hepiniz İrfan Vakti'ne hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Uzun bir süredir e, yapamadık. Evet, bu uzun aradan sonra tekrardan bizleri buluşturan Rabbimize hamdolsun. Bu aziz mübarek günde tekrardan Cenab-ı Hakk'ın huzurunda ve hep birlikte buluşmaktan mutluluk duyuyoruz. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade eylesin. Rabbim maneviyatımızı, imanımızı, ihlasımızı takviye eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz imandan sonra en önemli hakikat olan namaz. Evet, sorguya çekileceğimiz ve gerçekten biz bunun muhasebesini vereceğimiz en önemli ibadet ki ibadetlerimizin özü ve hepimizin mesul olduğu mevzu namaz. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Sadakallahul azim. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak muhakkak ki namaz müminlerin üzerine vakitleri belirli bir farz olarak yazılıdır diyor. Bak, vakitleri belirli bir farz olarak yazılıdır. Demek ki namaz vakit ile alakalı olan bir ibadet. Bazı ibadetler var ki bedeni bir ibadettir. Bazı ibadetler var ki nakdi, yani parayla alakalı olan ibadetlerdir. Namaz da en başta vakitle alakalıdır. Yani biz şu anda elhamdülillah cuma günü olduğu için, öğlen namazını yaşadığımız için, öğlen vaktinde olduğumuz için öğlen namazını ve cuma namazını kılmamız bizim için farz idi. İkindiye çıkarsak ikindi namazı farz olacak. Peki insan bu namazın devamlılığı noktasında bazen geçmiş günleri düşünüyor, ileriyi, istikbali yani geleceği düşünüyor ve önünde büyük bir yapacak bir iş varmış gibi, çok büyük kaldırılmaz bir yük varmış gibi gözüküyor.
Nefis de buna bir meyelan veriyor, bir meydan veriyor ve bu nefsin aldatmasıyla insan namazı böyle bir çekinerek, bir usanarak, bir sanki böyle yükmüş gibi telakki edebiliyor. İşte bu noktada biz nefsimizi ıslah etmemiz gerekiyor. Bu nefis emmare olan nefistir. Yani nefsin en alt mertebesinde olan ama ıslaha, ama eğitime, ama güzelleşmeye meydan, meyil veren, meyilli olan bir nefistir. Evet, nefse emmare bir çocuk gibidir. Usanabiliyor. Hakikatini bilmediği için ve bir, yani vaktin değerini bilmediği için, iki, namazın kıymetini bilmediği için, üç, o vazifenin ne olduğunu bilmediği için, dört, yani o yaptığımız ibadetin neticesi ne demektir? Onu bilmediği için ve birçok bu bilmezlik içerisinde, bu cehli mürekkep içerisinde, cehli mürekkep nedir? Bilmediğini de bilmediği halde bazen bu duruma usanç gözüyle bakabilir. İşte o konuda da biz diyoruz ki nefsini ıslah edemeyen başkasını ıslah edemez. Bizler de bugün kendi nefsimize güzelce vaktimiz olduğunca bir ikazda bulunalım. Evet, birinci ikaz. Ey kötü bahtlı nefsim! Acaba ömrün ebedi midir? Hiç ölmeyecekmişsin. Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye, belki yarına kadar kalacaksın. Sana usanç veren tevehhüm-ü ebediyettir. Ebedi yaşama hissiyle sana usanç veriyor. Sanki hiç ölmeyeceksin, sanki sonsuza dek ibadet edeceksin. Sonsuza dek namaz kılacaksın, sonsuza dek sıkıntı çekeceksin, sonsuza dek bu dünya devam edecek gibi geliyor ya. Ondan dolayı insan usanıyor. Evet, bu ise çok büyük bir yanılgıdır. Neden? Ya acaba akşama çıkmaya senedimiz var mı acaba? Bir sürü planımız var, bir sürü hesabımız var. Yarın için, yarın oluyor ama biz olmayabiliyoruz. Evet, yarın oluyor ama biz olmayabiliyoruz. Bunu yaşıyoruz ve görüyoruz. Beş dakika önce işte Allah'a emanet ettiğimiz, Allah selamet versin, selam aleyküm deyip gönderdiğimiz arkadaşımız beş dakika sonra haber geliyor, vefat etti. Ya ben az önce görmüştüm. Evet, onun sınavı bitti, imtihan bitti. Artık yaptığını biçme yerine geçti. Değil mi? Ömür tamam oldu, ibadet külfetinden azat oldu. Eğitimden terhis oldu. Çünkü dünya eğitiminden terhis oldu. Nasıl ki askerlikte bir terhis belgesi vardır. Bütün eğitimden artık muaftır. Aynen öyle de Ölüm de bizim için böyledir, bir terhistir. Yani biz ibadetlerimizi şu dünya hayatı için yapıyoruz. Ve e, makbul olan namazlardan bir tanesi de kıldığımız namazı en son namazmış gibi kılmamızdır. Bakın, en son namazmış gibi kılmamızdır. Düşünsenize, son kıldığımız namazı nasıl kılarız? Son görüşüyoruz arkadaşlarımızla, vedalaşacağız. Nasıl sarılırız? Nasıl içten dertleşiriz, değil mi? Nasıl böyle samimi duygularla en son kelimelerimizi söyleriz seçerek? Aynen öyle de son namazmış gibi her namazımızı kılmaya gayret edelim. Neden? Çünkü bir sonraki vakte ya nasip. Belki çıkarız, belki çıkamayız. Evet. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Sanki hiç ölmeyecek, keyifle şu dünyayı sürecekmiş gibi nazlanıyoruz. Eğer anlasan ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor, elbette onun yirmi dörtten birisini hakiki bir hayat-ı ebediyenin saadetine, huzuruna meydan verecek bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek, usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak, çok severek, isteyerek hoş bir zevki tahrike sebep olur. Evet. Şimdi her gün yirmi dört saat. Ama biz bu yirmi dört saatin bir saatini namaz için ayırıyoruz. Bakın, bütün namazlarımız abdest dahil yaptığımız dualarla birlikte bir saate tekabül ediyor. Peki düşünün şimdi biz, yani maaşımızın, bugün için söylüyorum, bir asgari ücret dört bin beş yüz lira. Peki kesinti ne kadar? Sigorta olarak yatırdığımız para ne kadar? Bakın bin dört yüz civarında. Bunu kıyasladığımızda üçte birini ihtiyat akçesi olarak, yani yarın benim ölümüm var, hastalığım var, emekliliğim var diye, bakın maaşımın üçte birini oranında ya da maaşımın üçte bir oranında kesintiyi nereye yatırıyorum? Sigortama yatırıyorum, değil mi? Peki gerçek sigortamız olan, gerçek hayatımız olan, baki olan hayata ne kadar yatırım yapıyoruz? Ya da Allah ne kadarını istiyor? yirmi dörtte birini istiyor. Ben işte altmış beşten sonra ne kadar yaşayacaksam, bakın yaşayabilir belli de değil. altmış beş yaşından sonra işte elim ayağım tutmaz, hastalık olur, kaza olur diye, ne olur ne olmaz diye üçte bir oranını yatırım yapıyorum. Ama baki olan, ebedi olan o hayata yatırım yapmıyorum. Size soruyorum.
yirmi dörtte bir saati vererek cennet hayatını, cennetteki nimetlerimi, kendi kişiliğimi, kendi duygularımı, kendi istek ve arzularımı en güzel bir yerden, en büyük merciden istemek ve kazıyül hacat diyoruz değil mi? Bütün ihtiyaçları yerine getiren Rabbimizden namaz ile çalıp oradan istemek daha güzel değil mi? Daha güzel bir biriktirmek değil mi? Her gün bir saatimizi o e, secda, seccadedeki kumbaramıza atmak ahiret için çok büyük bir kar değil mi? Rabbim hepimize güzel bir kumbara nasip eylesin inşallah. Evet, ikinci ikaz. Ey şikemperver nefsim, yani işkembesini düşünen, boğazına düşkün nefsim. Acaba her gün her gün ekmek yiyorsun, su içiyorsun, havayı teneffüs ediyorsun, sana usanç veriyor mu? Madem vermiyor, çünkü ihtiyaç tekrar ettiğinden usanç değil, belki telezzüz ediyorsun, lezzetin daha çok artıyor. Ne kadar susarsan o kadar suyun değeri daha iyi anlaşılıyor. Ne kadar acıkırsan o kadar o ekmekten aldığın lezzet o kadar artıyor. Madem ki böyledir, peki hane-i cisminde senin arkadaşların olan kalbinin gıdası, ruhumun ab-ı hayatı, suyu, hayat suyu ve latife-i Rabbaniyemin hevai nesimi. Bakın o duygularımın nefesi, cezb ve celbeden namaz dahi seni usandırmamak gerektir. Ne kadar güzel söylüyor değil mi? Madem ki su içmek seni usandırmıyor, madem ki yemek yemek seni usandırmıyor, madem ki bin defa, binlerce defa bir günde nefes alıp vermek, bakın yani ihtiyacımız olduğu için, hatta nefessiz kaldığımızda, işte kirli bir havada kaldığımızda, temiz havaya gittiğimizde nefesimizi çekiyoruz, oh be diyoruz değil mi? Bakınız aynen öyle de şu bedenimizin yol arkadaşları olan manevi varlığımız, ruhumuz, kalbimiz, duygularımız, bunların suyu, ekmeği, havası olan namaz ve ibadetlerimiz ve dua da usandırmamak gerekir. Neden? Kalbim işte o pencereyle nefes alıyor. Evet, fıtraten ebed isteyen, ebedi isteyen ve ebed için yaratılan ve ezeli ve ebedi bir zatın aynası olan ve nihayetsiz derecede nazik ve letafetli bulunan zişuur bir sırrı insani, zinur bir latife-i Rabbaniye Şu kasvetli, ezici ve sıkıntılı, geçici ve zulmatlı ve boğucu olan ahval-i dünyeviye içinde, yani bu dünya halleri içerisinde elbette teneffüse pek çok muhtaçtır ve ancak namazın penceresiyle nefes alabiliyor. Evet, biz baktığımızda şu dünyalık işlerin sıkıntısından, işte bugün piyasaların bu kadar dengesizliğinden, işlerin yolunda gitmediğinden, insanların bize musibetinden, yani bu dünya hayatının sıkletinden, ağırlığından namaz penceresiyle Allah'ın huzurunda biraz soluklanıyoruz. Namaz neydi? Namaz, düşünün şimdi, namaza ilk duruş şeklimiz nedir? İftitah tekbiri diyoruz değil mi? Yani başlangıç tekbiri. Ne demek bu? Elimizi kaldırıyoruz. Ey dünya! Seni ve senin içindekilerini, her şeyi, dünyalık planları elimizin tersiyle attık. Allahu Ekber deyip Allah'ın huzuruna çıkıp onun huzurunda, onun zenginliğinde, onun gücünde, onun kudretinden yardım istemektir. İşte o zaman kalp, akıl, ruh ve duygular ne yapıyor? O zaman huzura eriyor. O zaman tatmin oluyor. O zaman huzur buluyor. Elhamdülillah diyor. Bir rahatlıyor. Yoksa bu dünya onu da boğuyor, onun kalbini de boğuyor, onun kalbini de karartıyor. Ruhundaki o musibetlerin ağırlığından dolayı psikolojik depresyonları bugün maalesef görüyoruz. Evet, insan nefessiz kaldığında boğulduğu gibi insan psikolojik olarak da inanma ihtiyacında ve Allah'a abd olup ona ibadet edip ona kulluk yaptığında, o oksijeni çektiğinde işte ciğerleri bayram ettiği gibi o insan da ibadetini yaptığında kalbi, ruhu, aklı ve duyguları bayram eder. Rabbim bu şekilde ibadet etmek bizlere de nasip eylesin. Evet, üçüncü ikaz. Ey sabırsız insan! Acaba geçmiş günlerdeki ibadet külfetini ve namaz meşakkatini ve musibet zahmetini bugün düşünüp muzdar olmak, yani o durumdan sıkıntı çekmek, hem gelecek günlerdeki ibadet vazifesini ve namaz hizmetini ve musibet elemini bugün tasavvur edip sabırsızlık göstermek hiç kâr akıl mıdır? Bakınız, şöyle bir deney yapalım ama samimi bir şekilde. Zorlanarak ama sırf Allah için yaptığımız bir ibadeti düşünün. Yani şunu ben çok zor yaptım ama elhamdülillah yaptım. Zor yaptım ama. Zorlandım ama yaptım. Allah emrettiği için ben onu yaptım.
Düşünün şimdi, geçmişte böyle bir ibadetimiz varsa, şu anda düşündüğümüzde kalbimizde olan şöyle bir duygu geliyor. Oh, elhamdülillah ya Rabbi, zorlandım ama o zorluk şu anda ne kadar güzel bir huzur veriyor. İyi ki yapmışım. Bak, iyi ki o ibadeti yapmışım. Neden? O ibadetin zahmeti, zorluğu o günde kaldı. Bugün bana ne var? Bugün huzur var. Yarın sevabı var, makamı var, ücreti var, gerçek ücreti var. Bakın şimdi, ibadete bu yönle bakmak lazım. Hele de geçmiş ibadetlere. Zaten gelecek ibadetler gelmemiş ki. Yani düşünün şimdi. Cenab-ı Hak bize vermediğinden mesul tutmuyor, doğru mu? E namaz da zamanla alakalı en önemli ibadettir. Evet, namazda vaktin girmesi farzdır. Vakit girmeden namazı kılamıyorsun zaten. O zaman bakınız, demek ki biz ibadet cihetinde bu anı düşünmemiz lazım. Ve bu anı yakalamamız lazım. Anı değerlendirmemiz lazım. Evet, Carpe diem diye bir e, slogan geliştirdiler bazıları. Anı yaşa. Bakınız, bu sadece israf kültüründe vardır. Anı yaşa. Ne yap? Keyif yap. Ne yap? Boş işlerle uğraş. Bu şekilde değildir. Müslüman ise anı yakalayandır. Örnek, benim şu anda bu programın hakkını vermek için şu anda sizlere elimden geldiği kadar en güzel bir şekilde anlatmakla mükellefim. Şu anda sesimi duyan, programı takip eden sizler de en iyi bir şekilde bu programı dinlemekle mükellefsin. Neden? Lezzetini alasın. Doğru mu? Bakınız. Ve üzerimize farz olan ibadetlerde de bu bakış açısıyla bakmamız lazım. Şu anda öğle vaktindeyim. Öğleyi kıldıysam ikindiyi düşüneyim. Ya da sabahı kılamadıysam onun özrünü hemen yapayım. Bakın, anımızı doldurursak o zaman geçmiş ve gelecek sıkıntısı kalkar. Evet, bu çok güzel bir aslında bir pedagojik bir şey olmuş oldu. Bir usul olmuş oldu. Bir de Cenab-ı Hak bize sabır kuvveti vermiş. Ve bu sabır kuvvetini çok doğru bir şekilde doğru bir usulle kullanmamızı söylüyor. Diyor ki işte ey sabırsız nefsim. Nefis çünkü hani ayet-i kerimede diyor ya e, e, insan öyledir ki çokça cahil ve çokça acelecidir. Aculen cehula diyor ayet-i kerimede insanı tabir ederken. Evet, insan nefsi acelecidir ama sabır kuvveti vardır onda. Peki bu sabır kuvvetini nasıl kullanacağım? Onun eğitimini veriyor bak bize. İşte ey sabırsız nefsim, sen üç sabır ile mükellefsin. Sana bir sabır verilmiş ve bu üçü, bunu, bu sabır kuvvetini üçe böl.
Birisi taat üstünde sabır. Yani ibadetlerde sabır. Mesela işte geçen aylarda elhamdülillah Ramazan ibadetini yaptık. Doğru mu? Oruç tutmak aslında bir sabır terbiyesiydi, değil mi? Sabrı kullanma eğitimiydi. Ne yaptık? İşte e, ağzını tut. Ne zamana kadar? Allah emrettiği akşam vaktine kadar. Bakın ne yaptı? Bunda ibadette sabır edeceksin. İşte namazı kılman lazım. Yapman gereken hangi farz vazife varsa üzerine terettüp eden, üzerine farz olan o vazife, örnek işte elhamdülillah durumum iyi. İslami olarak zenginim. Şimdi diğer programlarda da işte bu zenginlik meselesini, zekat meselesini anlattık. İnşallah kurban yaklaşınca da anlatacağız. Maddi durumum iyi. Kurban kesmem gerekiyor. O zaman ben bunu sabır göstermem lazım. Evet. Birisi taat üstüne sabır. Yani ibadetleri yapmadaki sabrımız. Birisi musibete, masiyet, özür dilerim, masiyetten sabır. Yani günahlara girmemek için sabır. Helalda sebat. Değil mi? Bu da ne yapıyor? İşte günah her yerde meşru kılınmış. Bizim günaha girmemek için helalde sabretmemiz gerekiyor. Allah bize bu şeyi de vermiş, yetiyi de vermiş. Üçüncüsü ise musibete karşı sabır. Peki bu ne demek? Kaza olur, bela olur, işte ölüm olur, kalım olur. Birçok musibetler var, sıkıntılar var. Bunlara da Allah seni senden iyi bildiği için başka bir ayet-i kerimede ne, ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Ya senin hayatında sana senin kaldıramayacağın bir yük verilmiyor diyor Cenab-ı Hak. Seni senden daha iyi bilen, kaderini en ince ayrıntısına kadar, hani biz tesadüf diyoruz ya, tesadüfe kaderde yer yoktur. Şu kainatta yani tesadüfe tesadüf eden yoktur. Neden biliyor musunuz? Yolda geçerken gördüğümüz bir manzaradan bile mesul tutacağız. Tutulacağız. Yani buna bir dikkat etmemiz lazım. Demek ki hayatımıza yani giren, hayatımıza tesadüf eden, yani tevafuk eden, tesadüf derken biz bu tevafuk diye algılamamız lazım. Çünkü bir şuur var, bir irade var, bir kader var. Öyle mi? İşte biz bu kadere iman ediyoruz. Madem ki böyledir, Allah bize kaldıramayacağımız bir yük vermiyor ise ben de bu musibetin üstesinden gelirim deyip Allah'a dayanmamız lazım. Evet, bugün namazla alakalı, namaza sebatla alakalı konuştuk. Cenab-ı Hak yapacağımız bütün ibadetleri sebat ile, şevk ile, gayret ile yapmak ve samimiyetle yoğurup Allah'a arz etmek nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.